Dikkat! Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam. Kafayı yedirtmeyin bana!
Şey, Aynen.
Tamam, 3'e 3 şey. Yan yana gibi.
Yan yana gibi düşün. Sağ altın üçüncüsüyle altın sağdan üçüncüsünün üçüncüsü. Anladın mı?
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Tamam. <laughs> Beyaz ışık nerede?
Beyaz ışık da sağ altın üçüncüsü.
Abi bir şey diyeceğim. Benim anladığım kadarıyla noktaların hepsi aynı yer.
Ya bir sus. Ya oğlum Klaf anladı. Klaf beni anlar.
Sen ne yaptın oğlum?
Adamın üstünden çaldım.
Oğlum Manyak.
para vermedim.
Geliyor araba
geliyor.
Benim.
Gerizekalı söylesene uzaktan, ben de diyorum adam niye düş.
Vallahi headshot yiyecektin ya, az kalmıştı Yani.
Oğlum.
Tamam bu siteyi geç artık. Wi-Fi değil.
Selamun aleyküm.
Kanka kapı Allah çarpsın, camda balkona bir var, ne yapacağım?
Arkanı dön, bir şey yapma ya. Arkanı dön sadece, bekle 10 saniye.
Sen giriyormuş bana şimdi bir yandan. Döneyim mi?
Wi-Fi değiştirmemiz lazım arada. Dön dön.
Ya ne yaptım ben, ne yaptım?
Neyse. Hangi AVM'ye girsem üstüme bir tişört alacağım, bir şey alacağım. %50 indirimimiz var. Aa, ne, yani var da senin personel indirimin mi o yoksa mağaza indirimi mi? Yanımda da Gizem diye bir arkadaşım vardı. Diyor ki yapmazlar normalde diyor. Bak 6-7 alışveriş noktasına gittiysem hepsinde indirim yaptılar bana. Niye bilmiyorum.
Oğlum biri senin eve lazer mi tutuyor?
Ana evine lazer tutuyorlar.
Harbi lazer tutuyorlar. Biri kırmızı bir şeyler
O yandaki komşu değil mi ya?
Dur abi, hiç Kıpırdama, hiç kıpırdama buluyorum
Dur ben bakıyorum abi, ben bakıyorum.
Görüyorum bak seni. A**ına koyarım seni inip. Kaçıyor kaçıyor piçe bak.
Why are you running? Why are you running?
Kaçıyor lan. Oğlum, piçe bak. Oğlum yan mahalleden yapıyor bir de kaçıyor. Piç açmışım burada ya. Ya keşke gösterebilseydim s*** koyayım. <laughs> Depar attım.
Kank long düştüm. Side'da o adam.
Öldü bir.
Adam çöl. Tamam tamam.
Öldü iki.
Ulan burayı nasıl yaktık ya?